yirmi üç Haziran T Y T denemesi fizik cevapları. Birinci soru. Yatay düzlem üzerinde durmakta olan M kütleli cisim iki F büyüklüğündeki kuvvet ile çekilerek harekete geçirildiğinde cisim ile yüzey arasında F büyüklüğünde sürtünme kuvveti oluşuyor. Cisim L noktasına geldiğinde iki F kuvveti kaldırılıyor. Yol boyunca sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre cisim ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar şunu çizelim. L noktasına geldiğinde iki F kuvvetini ne yapmış? Kaldırmışız. Ve arkadaşlar cisim ile yüzey arasında F büyüklüğünde sürtünme kuvveti oluşuyormuş. F S nedir? F demişiz. Şimdi bakalım bir. K L ve L M arasında birim zamandaki yer değiştirme büyüklükleri eşittir. Şimdi arkadaşlar şuna bakacağız. Yer değiştirme büyüklüğü F eşittir M çarpı A'dan bir gitmemiz lazım. Buradan ivmeyi bulacaksınız. İvmeyi bulduktan sonra delta V eşittir A çarpı T deyip arkadaşlar hızdaki değişimi bulacaksınız. Daha sonra konuma bakacaksınız arkadaşlar. Yer değiştirmesi de şu olacaktır. Hızdaki değişim mesela V diyelim. Şuraya da T diyelim. Altındaki alan bize neyi verecektir? Yer değiştirmeyi verecektir. Bunları teker teker uygulayacağız. Şimdi K L ve L M arasında birim zamandaki yer değiştirme büyüklükleri eşittir demiş bize. Bir bakalım arkadaşlar. K L arasında F net eşittir. Maviyle yazalım. F net eşittir M çarpı A değil mi arkadaşlar? Bakın buraya dikkat. Net kuvvetiniz iki F kuvveti uyguluyorsunuz. Eksi bir sürtünme kuvvetiniz var. F S kadar. Eşittir M çarpı A diyeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi buraya dikkat. iki F eksi F S, iki F sürtünme kuvvetimiz F kadar değil mi? Eşittir M çarpı A gelecek. Buradan F eşittir M çarpı A. Bu sizin arkadaşlar neyinizdir? Hareket ederken yani hızlanırken ki ivmeniz. Şimdi hızlanırken ki ivmemiz bu dedik. Arkadaşlar bir de yavaşlama ivmesine bakalım. Onu da şöyle siyah yazıyla yazalım. Bakın iki F kuvvetini kaldırdınız. Artık bu tarafa doğru arkadaşlar sürtünme kuvvetiniz ne kadar olacak? F S. F kadar. Size başka net kuvvet uygulanmayacak. Şimdi buraya da bu hızlanma, şunu yazalım. Hızlanma. Buraya da yavaşlamayı yazalım şimdi. Yavaşlama. Bizi yavaşlatan kuvvet F net eşittir M çarpı A'dan gideceğiz gene. Bakın. Arkadaşlar net kuvvetimiz sadece sürtünme kuvvetiniz var bakın. F. Tabii ben buraya eksi F diyeceğim. Çünkü arkadaşlar ters yönde bu kuvvet uygulanıyor. Eşittir M çarpı A. Şimdi arkadaşlar kütleniz aynı. Kütleniz değişmedi. E bakın uygulanan kuvvetin büyüklükleri de aynıysa o zaman ivmeleriniz de hızlanma ivmesiyle yavaşlama ivmesi birbirine eşittir. E ivmemiz eşit arkadaşlar. E zaman da eşit. Doğru mudur? Biz buradan ne yapacağız? Bakın arkadaşlar.
Yer değiştirmesine bakarsak yer değiştirmesinin büyüklüğü ne olacaktır? Eşit olacaktır. O zaman birinci önermemiz doğrudur. İkinci önermemize bakalım. L M arasında hız ve ivme vektörleri zıt yönlüdür. Arkadaşlar burada demek istediği olay şu. Yavaşlıyor mu demek istiyor aslında. Hız vektörü bakın bu tarafa doğru. E arkadaşlar ivme vektörü ne çıktı bakın. Buradan ivmemiz ne geliyor? Negatif geliyor. O zaman zıt yönde bir ivmemiz olacak ki ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır. İkinci önermemize doğru. Hızlama ivmesi yavaşlama ivmesinden büyüktür. Arkadaşlar ne bulduk? Hızlama ivmesi yavaşlama, yavaşlama ivmesinden büyüktür diyor. Yanlış. Burada her ikisi de eşit gelecek. O zaman doğru cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Derinliği sabit bir dalga leğeninde doğrusal dalgalar üreten kaynağın bir saniyede oluşturduğu dalga sayısı düzgün olarak artırıldığında, hmm, dalga sayısı düzgün olarak artırılıyorsa arkadaşlar frekansını ne yapmıştır? Artırmıştır. Çünkü bir saniyede oluşan dalga sayısı nedir? Frekanstır. Dalgaların hızının büyüklüğü, genliği ve genişliğindeki değişim için aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sormuş bize. Şimdi arkadaşlar derinliğimiz sabit ise istediğiniz kadar frekansı değiştirin. Hiçbir değişiklik olmaz. Dalgaların hızı sadece derinliğe bağlıydı. O zaman hızımız ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Bunu bir işaretleyelim. Zaten bakarsanız A, B, C şıkları gitti. Şimdi genlik dediğin şey arkadaşlar, genlik dalganın taşıdığı enerjidir. Ben frekansı değiştirsem bile genliğimiz ne yapacak? Yani enerjimiz ne yapacak? Değişmeyecek. Sadece olan olay şu bakın. Şurada su dalgası var. Şöyle. Arkadaşlar genlikleri aynı bunların. Enerji taşıdığı enerji aynı. Ben sadece frekansını artırıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Frekansını artırırsam genliğim gene aynı olacak. Bakın genliğimiz gene aynı. Ama ne oldu? Dalgalar birbirine yaklaşmaya başladı bakın. Çünkü frekansını yani bir saniyedeki dalga sayısını artırdınız. Burada üç tane dalga oluşuyorsa bir saniyede. Bunu ne yaptınız? dört yaptınız. E dalgalar birbirine yaklaştıkça arkadaşlar bakın genişlik dediğimiz şunların arasındaki bir atma arasındaki uzaklık kadardır. Doğru mu? O zaman arkadaşlar genişliğimiz ne yapmaya başlayacak? Gitgide azalmaya başlayacak. Doğru cevabımız ne gelecektir? D seçeneği. Üçüncü sorumuza geçelim.
Üçüncü sorumuzda arkadaşlar, Mert sıcak bir yaz günü soğuk su içmek için şekil birdeki bir miktar su ile doldurduğu bardağına buz parçaları atıyormuş. Ve bardaktaki su seviyesi şekil ikideki gibi oluyor. Mert buzlar tamamen eridiğinde bardaktan su taşmadığını gözlemliyormuş. Buna göre Mert'in olay ile ilgili buz parçaları erirken kütlesi azaldığı için bardaktan su taşmamıştır. Buz parçaları eridiğinde batan hacmine eşit hacimde suya dönüştüğü için bardaktan su taşmamıştır. Buz suya dönüşürken öz kütlesi arttığı için su taşmamıştır. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar ben içine buz parçası attım mı batan hacim kadar sıvıyı ne yapar? Yükseltir. Bunu bir bilelim. Arkadaşlar buz eğer suda yüzüyorsa buzu erittiğimiz anda, bakın buraya dikkat, buzu erittiğimiz anda ne olacaktır arkadaşlar? Buzun öz kütlesi artacaktır. Öz kütlesi artacaktır. Yani suya dönüştükçe suyun öz kütlesi bir kere D su büyük, D buz artacaktır. E peki arkadaşlar suyun özel bir durumu vardı. Onu da şuraya gösterelim. Bakın. Şu öz kütle, şu sıcaklık grafiği. Bir de şöyle hacim sıcaklık grafiği var. Bakın. Tam artı dört santigrat derecede arkadaşlar, tam artı dört santigrat derecede öz kütlesi maksimum, hacmi minimumdur. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? Bakın. Buz halindeyken hacmi daha fazla. Erimeye başladığında hacmi ne yapıyor? Azalıyor, öz kütlesi artıyor. O zaman buz suya dönüşürken öz kütlesi arttığı için su taşmamıştır. Doğrudur. Arkadaşlar. Buz parçaları eridiğinde batan hacmine eşit hacimde suya dönüştüğü için kesinlikle bakın. Buz parçaları eridiğinde batan hacmine eşit hacimde suya dönüştüğü için bardaktan su taşmamıştır. Zaten ondan bahsettik. Batan hacim kadar sıvıyı yükseltmişti. O zaman eridiği anda sıvı yüksekliği ne yapmaz? Değişmez. Sıvı taşmaz. İkinci önermemiz de doğrudur. Buz parçaları erirken kütlesi azaldığı için bardaktan su taşmamıştır. Arkadaşlar zaten grafiğe bakarsanız sadece öz kütle ve hacimle ilgili bir şey var. Kütleyle çok fazla bir ilgimiz yok. Buradaki cevabımız ne gelecektir? E seçeneği iki ve üç. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza arkadaşlar fizik öğretmeni Mustafa Bey zıt, cin, zıt cins yükle yüklü yük miktarları ve kütleleri farklı. Bakın bunlar zıt yüklüymüş. Kütleleri de farklıymış. M K eşit değil M L.
Q K ve Q L zıt. Bunları bir yazalım. Ve büyüklükleri eşit, yani boyutlarından bahsetmiş bize arkadaşlar. K ve L küreleriyle dinamometre kullanarak hazırlanan deney düzenini tahtaya çizmiş. Mustafa Bey'in tahtaya çizdiği deney düzeni ile ilgili Ömer, K ve L kürelerinin birbirine uyguladığı elektrostatik kuvvetler eşittir demiş. Evet arkadaşlar, bunu F kuvvetiyle itiyorsak bu da bunu F kuvvetiyle itiyordur. Yalnız kuvvetlerin büyüklükleri eşittir arkadaşlar. Kuvvet vektörel bir nicelik olduğu için yönleri zıt olduğundan dolayı kuvvetleri eşit değil, kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Ömer söylediği ifade yanlıştır. Zeynep'e bakalım. K ve L'nin, K'nın L'ye uyguladığı elektro, elektrostatik kuvvet L'nin ağırlığından küçüktür. Arkadaşlar bakın buraya dikkat. Şimdi ben buraya e, bir kuvvet uyguluyorum. Doğru mudur? L'nin de bir ağırlığı var aşağıya doğru. G kadar bir ağırlığı var. K'nın L'ye uyguladığı elektrostatik kuvvet L'nin ağırlığından küçüktür. Arkadaşlar küçük olduğu an ne yapamayacaktır? Kaldıramayacaktır. Ama eşit olma ihtimali de var. Kesinlikle demiş bakın bize. Kesinlikle doğrudur. Eşit olma ihtimali olduğu için Zeynep'in söylediği ifade de yanlıştır. Berkay cisimler arasındaki uzaklık D bölü iki yapılırsa elektrostatik kuvvetin değeri dört katına çıkar. Şimdi elektriksel kuvvet neydi? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesiydi. Şimdi arkadaşlar bakın K sabit, yükler de sabit. E ben burada uzaklığı şöyle yapacağım yukarıya. Bakın D bölü ikinin karesi dersem ne gelecek buradan? D kare bölü dört gelecek. Ters çevirip çarparsam artık ne gelir? dört F gelir. D bölü ikinin karesini alırsam. O zaman dört katına çıkar. Doğru mudur? Berkay'ın söylediği kesinlikle doğrudur. Cevabımız o zaman ne gelecek? Yalnız Berkay doğru söylüyor. Yani C seçeneği doğru gelecektir. Şurayı silelim ve işaretleyelim. Arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği. Yalnız Berkay. Beşinci sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar beşinci sorumuzda şöyle bir durum var. Ahmet bir taş parçasının dinamometre ile havadaki ağırlığını ölçüyormuş. Daha sonra aynı taş parçasını şekildeki sıvı dolu taşıma kabına koyarak sıvıdaki ağırlığını ölçüyormuş. Arkadaşlar ben gerçek ağırlığıyla sıvıdaki ağırlığını çıkartırsam neyi bulurum? Kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü bulurum. F K bulunur. Bunu kenara bir yazalım. Ahmet dereceli kabıyla taşan sıvının hacmini ölçtükten sonra V taşanı da ölçmüş. Bakın. V taşan ölçmüş.
Bu da güzel. Şimdi arkadaşlar hangilerinin cevabını hesaplayabilir diyor. Bakın şimdi buraya dikkat. F kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G kadar değil mi? Şimdi yer çekimi ivmemiz sabit. E ben F kaldırma kuvvetini hesapladım. Bakın buraya dikkat, buldum. Çünkü havadaki ağırlığıyla sıvıdaki ağırlığını ölçtüm. Farkını aldım. Kaldırma kuvvetidir dedim. Kaldırma kuvvetini hesapladım. Batan hacim. Arkadaşlar bakın buraya bir cisim battıysa batan kadar V batan kadar sıvı taşmaz mı? O zaman taşan sıvının hacmi batan sıvının hacmine eşittir. Taşanı ölçtüğüme göre o zaman ben batan hacmi de biliyorum. Doğru mudur? Sıvının öz kütlesi arkadaşlar buradan ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. D sıvı bulunur. Onu bir yazalım. Çünkü bakın bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. D sıvıyı ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Güzel. Şimdi taşan sıvının kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar M eşittir D çarpı V. Bakın. E ben sıvının öz kütlesini hesapladım. Taşan sıvının kütlesi M taşan, hatta şöyle yazalım. D taşan, D sıvı taştığına göre, yani sıvı taştığına göre sıvının öz kütlesidir. V taşan, e bunu biliyorum, bunu biliyorum. O zaman taşan sıvının kütlesini hesaplayabilirim. Bir sıkıntımız yok. Taşa etki eden kaldırma kuvveti. Zaten bulduk onu. F K bulunur dedik. Ağırlıklarını ölçmüştük. Taşın öz kütlesi. Arkadaşlar şimdi taşan hacimle batan hacim eşittir dedim. E, batan hacim de cismin hacmi kadar değil mi? Ben cismin hacmini biliyorum arkadaşlar. E ben cismin ağırlığını da biliyorum. E, G eşittir arkadaşlar M çarpı G değil mi? M yerine de ne yazabilirim? D çarpı V çarpı G diyebilirim. E ben taşın ağırlığını biliyorum. Yerçekim ivmesini de biliyorum. Hacmini de biliyorum. O zaman ne yapabilirim? Öz kütlesini de hesaplayabilirim. Yani üç ifadenin cevabında ne yapabilirim? Bulabilirim. Yani doğru cevabımız ne gelecek? E seçeneği. Altıncı sorumuza geçelim. Altıncı sorumuzda Murat odasında sırtını duvara dayayarak karşı duvarda asılı olan düzlem aynaya K noktasından bakıyormuş. Arkadaşlar bakın şurada bir gözlemcimiz var. K noktasından baktıracağız. Ve bulunduğu duvarın L uzunluğundaki bölümünü görüyormuş. Hemen bir çizelim bakalım nereyi görüyormuş. Arkadaşlar bir buraya gönderdim. Bakın aynen üst ucuna. Çarptığı gibi dik gelecek bakın. Dik geldiği için kendi üzerinden geri yansıyacak. Şu noktaya gelecek. Gönderdim, geri yansıyacak. Bir de alt ucuna gönderelim. Bakın. bire üç şeklinde gelecek. bire üç şeklinde gidecek. Bu noktayı da ne yapacak? Görecektir. O zaman ilk başta ne kadarlık bir birim görüyor? Duvarda iki birimlik bir uzunluk görüyor. L eşittir ikiymiş. Gördüğü yer bu kadar. Şimdi bunları bir silelim.
Buna göre Murat işlemlerinden hangilerini yaparsa duvardaki gördüğü L uzunluğu artar demiş. Arkadaşlar aynayı bir bölme yukarı hareket ettirelim. Gelin bakın aynayı bir bölme yukarıya getirdim. Aynayı buraya koyduk. Gözlemcimiz de buradaydı K'da. Hemen gönderelim. Bakın alt ucuna gönderdim. Bir çarptı, geri geldi. K noktası bakın gitti, dik çarptığı için kendi üzerinden geri dönecek, burayı görecek. Bir de arkadaşlar üst ucuna gönderelim. bire üç, bire üç şeklinde gelecek. Yani bu da buraya gelecek, düşecek. Yine gördüğüne kadar iki birim. Değişti mi? Hayır. O zaman birinci önermemiz yanlıştır. İkinci önermeye bakalım. Bize demiş ki arkadaşlar aynayı iki yönünde hareket ettirelim. Bakın bir, bir bölme bu tarafa getireceğim aynayı. Koydum buraya. Arkadaşlar tekrar ışın gönderelim. Bakın. Üst ucuna yolladım. Aynaya dik çarpacağı için kendi üzerinden geri dönecek. Yine bu noktaya düşecek. Bir de alt ucuna gönderelim ışını. Bakın. bire iki geldi. bire iki gidecek. Tam duvarda bu noktaya düşecek. Gene böyle gördüğü bölmene kadar iki birim. Değişti mi? Hayır, değişmedi. İkinci önermemiz de yanlıştır. Geldik. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki bir yönünde yürürse, yani sağ tarafa yürürse, gözlemciyi buraya koydum. Bakın. Gözlemciyi buraya koydum. Hemen bir gönderelim arkadaşlar. Bakın. Aynanın üst ucuna yolladım. Çarptı. Kendi üzerinden ne yapacak? Geri dönecek. Arkadaşlar bakın. Çarptı. Kendi üzerinden geri döndü. Ha hocam bu gözden dolayı geçemeyecek. Burada kalacak ama biz geçmiş gibi düşünelim. K'ya tekrar gelecek. Bir de alt ucuna gönderelim. Bakın. bire iki çarptı. bire iki. bire iki gitmesi gerekirken arkadaşlar bakın şöyle bir yere düştü. Duvarda gördüğü bölme ne yaptı arkadaşlar? ikiden daha fazla oldu. iki buçuk gibi bir şey oldu. Doğru mudur? Üçüncü durumda o zaman ne yapacaktır? L uzunluğu artacaktır. Yani cevabımız ne gelecek? C seçeneği. Yalnız üç. Yedinci sorumuza geçelim. Yedinci sorumuza arkadaşlar Burak elindeki büyüteç ile hareketsiz duran bir karıncayı düz, düz olarak görmek, gözlemlemektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane büyüteç var. Ve bir karıncaya bakıyoruz. Duruyormuş bu karınca. Durmasından kastı şu. Hareket ettiği anda görüntünün büyüklüğü ne yapacaktır? Değişecektir. Doğru mu? Bu yüzden duran bir karınca diyor.
Ve biz bunu nasıl olarak görmüşüz? Düz olarak görmüşüz. Arkadaşlar ister ince kenarlı mercek, ister kalın kenarlı mercek kullanın. Eğer bir görüntü düz ise bu görüntü daima nedir? Sanaldır. Yani sanal görüntüler daima düzdür. Birinci önerme doğru. Büyüteç ince kenarlı bir mercektir. Arkadaşlar bakın. Şimdi karıncayı gözlemlemek için görüntüyü ne yapmanız lazım? Büyütmeniz lazım. Kalın kenarlı mercekteki görüntüler daima cisimden neydi? Küçüktür. O zaman bu arkadaşın görüntü dediği büyüteç nedir? İnce kenarlı bir mercektir. Yani cisimdeki görüntüyü büyütmek istemiş. İnce kenarlı bir mercek kullanmıştır. Doğrudur. Şimdi arkadaşlar ince kenarlı bir mercekte şöyle çizelim. İnce kenarlı bir mercekte. Burası odak noktası, burası optik merkez, tepe noktası olduğunu varsayalım. Görüntünün düz ve sanal olabilmesi için cismin nerede olması gerekiyor arkadaşlar? Cismin odak noktası ile tepe noktası arasında olması gerekiyor. Buradaki bir cisim mesela F bölü iki'de ise görüntüsü nerededir arkadaşlar? Aynı e, merceğin diğer tarafında F kadar uzaklıktadır. Ve bunun boyu, cismin boyu, bu cisim. Bu da görüntü. Cismin boyu H kadarsa görüntünün boyu iki H kadardır. Ben cismi bakın merceğe doğru yaklaştırırsam ya da merceği cisme doğru yaklaştırırsam görüntü de gitgide merceğe doğru yaklaşır ve görüntünün boyu ne yapar? Küçülür. O zaman üçüncü önermemiz yanlıştır. Doğru cevabımız ne gelecek? C seçeneği bir ve iki.